Herkese merhaba arkadaşlar. Hayatı Anlat kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Yine doğada yürüyoruz. Fakat bugün normal bir yürüyüş olmayacak. Çünkü olduğumuz yer bayağı uçurum bir yer. Yani kısacası biraz macera yaşayacağız diyebiliriz. Biraz yani tehlikeli yollar bizleri bekliyor arkadaşlar. Bakın size burada bir iz göstereyim. Bu iz yani birebir domuzun izi. Buralarda domuzların barınma alanı arkadaşlar. Bakın şöyle büyük bir kaya kütlesi var şu an üstümüzde. Onun dibinden geçerek, şöyle geçerek arkadaşlar derenin içine gireceğiz. Geçtiğimiz yerler oldukça tehlikeli yerler. Yani en ufak hatanızda bile düşme ihtimaliniz var. Evet, yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Şu an sizlere bir manzara göstermek istiyorum. Bakın şelaleyi görüyorsunuz. Ne kadar yüksekten aşağıya dökülüyor. Olduğum yer çok uçurumda bir yerde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani şuradan ayağınız kaysa arkadaşlar aşağıya uçuruma gideceksiniz. Yani o kadar tehlikeli bir yerdeyim şu anda. Ama sizler için bu videoyu çekmek için buradayız. Evet, kaynağa ulaştım arkadaşlar. Şu an tam olarak bakın siz de görüyorsunuz. Tam olarak şelalenin dibindeyim. Evet. Olduğum yer zaten o kadar kapalı bir yer ki güneşin girmesi çok düşük ihtimal. Bakın zaten görüyorsunuz arkadaşlar siz de. Su burada gürül gürül akmaya devam ediyor. Şu kayaların büyüklüğünü zaten arkadaşlar görseniz yani gerçekten etkileyici bir büyüklükte kayalıklar var burada arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar bizim bağ evinin suyu da buradan gidiyor. Gördüğünüz hortum bizim bağ evine kadar giden bir hortum. Tertemiz su buradan doğal kaynağından doğrudan bağ evimize gidiyor.
Sarmaşıklar bayağı sarmış durumda arkadaşlar. Bakın kayaları. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Destek olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.